Nurdan Albayrak Eroğlu YouTube kanalından ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir adet şeker pancarından yapabileceğiniz en kolay, en basit tatlı tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi dilerseniz tatlı tarifimize geçelim. Böyle bir adet şeker pancarımız var. Ben bunu yıkadım. Şimdi bunu fazla olan köklerini bu şekilde bir bıçak yardımıyla kesip alalım. Şeker pancarımı komşum bana Tokat'tan getirdi. Kökleri bu şekilde güzelce keselim. Baş kısmını da bu şekilde fazlalıklarını kesiyorum. Evlerimizde çaylarımıza kullanmış olduğumuz toz şeker bu şeker pancarından yapılıyor. Bu işlenmemiş saf hali. Komşum bana bunu köyden getirmiş. Ben de ne yapabilirim diye düşünürken aklıma bu basit tarif geldi. Sizlerin de elinde varsa bu şekilde yapıp deneyebilirsiniz. Şimdi bunu bir tencere içerisine alıyorum. Ve üzerine geçinceye kadar bir su ilave ediyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıkça yumuşamaya başlayacak ve kabukları daha kolay soyulacak. Şeker pancarımız yeterince kaynayıp kaynamadığını kontrol etmek için böyle bıçak yardımıyla çiziyorum. Kabukları rahat çözülüyorsa kaynamış demektir. Güzelce kabuklarını temizledim. Bu şekilde bıçakla dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben şeker pancarımı bu şekilde doğramaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden de her zaman olduğu gibi ricam, yorumlara bir kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Videolarımı da sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destekte bulunabilirsiniz.
Bu şekilde doğradıktan sonra üzerine dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben üzerine kahvaltılık çikolata serpiştirdim ve birazcık da tahin serpiştirdim. Arzu edenler bal da ekleyebilirler. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka video ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.